Veri Yayınlarından Tarihin Fermanı isimli eserden örnek soru çözümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi karşımızda bir tablo sorusu var. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgal edilen yerler verilmiştir. Peki kimler işgalciler? İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ve Yunanlar tarafından işgal edilen bölgelerin isimleri verilmiştir. Ve bize bu şemayla ilgili bir soru soruluyor. Yukarıdaki tabloya bakıldığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiştir. İlk seçeneğimize bakalım. İşgallerin tamamının Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre yapıldığı deniliyor. Arkadaşlar A seçeneğine baktığımız zaman burayı İzmir'in bozduğunu görüyoruz. Neden İzmir bozmuştur? Arkadaşlar İzmir ve çevresinin Yunanlar tarafından işgal edilmesine Mondros Ateşkes Antlaşması'nda değil Paris Antlaşması'nda karar verilmiştir. Dolayısıyla işgallerin tamamı Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre yapılmamıştır. Diğer seçeneklerine bakalım. Anadolu'daki önemli merkezlerin işgal edildiği deniliyor. Bakın İstanbul, Samsun, Kars, Eskişehir, Kütahya, diğer taraftan işte Antep, Bursa, Urfa, Maraş, Zonguldak, Hatay, diğer tarafta işte Antalya, Konya, işte Manisa gibi Anadolu'dan önemli yerlerin ne yapıyoruz? İşgal edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu seçeneğimiz var. Doğru. Diğer seçeneğe bakalım. Başkent İstanbul'un İtilaf devletlerinin ortak işgaline uğradığı denilmiş. Bakın İngilizlere baktığınız zaman İngilizler de İstanbul'u işgal etmiştir. Fransızlar da İstanbul'u işgal etmiştir. İtalyanlar da işgal etmiştir. Yani her üç itilaf devletinin de askerleri İstanbul'da vardır. Arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul gayri resmi olarak İtilaf devletleri tarafından işgal edilmiştir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin misak-ı milli kararlarını almasıyla birlikte başkent İstanbul resmen işgal edilecektir. C seçeneğimizde şemadan çıkarabiliyoruz. Denizli seçeneğine baktığımız zaman Anadolu coğrafyasının dışında da işgallerin yapıldığı deniliyor. Arkadaşlar İngilizlerin işgal ettiği Musul bölgesi bugün Kuzey Irak'ta yer alan bir bölgedir. Yani Anadolu dışındadır. İngilizler Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ilk işgal edilen yer zaten Musul'dur. İngilizler bu bölgedeki petrol yataklarını güvence altına almak amacıyla Musul'u işgal etmişlerdir. Dolayısıyla Denizli seçeneğimiz de var. Edirne seçeneğine baktığınız zaman Yunanların Ege ve Trakya bölgesinde işgallerde bulunduğu deniliyor. Bakın Yunanlar Tekirdağ gibi Trakya bölgesinde, İzmir, Manisa ve Aydın gibi Ege bölgesindeki çeşitli yerleri de işgal ettiğini görüyoruz. Arkadaşlar seçeneklere baktığımız zaman A seçeneğinin, yani işgallerin tamamının Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre yapılmadığı ortaya çıkacaktır. Çünkü İzmir Paris Barış Konferansı sırasında Yunanların işgal edilmesine karar verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır.